Merhaba ve bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Size hemen bir soruyla başlamak istiyorum. Modern dünya bize gerçekten sınırsız bir özgürlük mü sunuyor? Yoksa farkında olmadan dijital zincirlerle örülmüş görünmez bir kafesin içine mi çekiliyoruz? Bugün masaya yatırdığımız DijitalZincirler ve YeniDünyaDüzeni başlıklı kaynak metin işte tam da bu sorunun kalbine iniyor ve oldukça iddialı bir tablo çiziyor. Metin, yani hayatımızın her alanına dokunan teknolojinin, sağlık sistemlerinin, toplumsal yapıların aslında bizi kontrol etmek için nasıl kullanıldığına dair epey sarsıcı argümanlar sunuyor. Bu analizdeki amacımız da bu iddiaları katman katman açmak ve büyük resimde ne anlama geldiklerini birlikte anlamaya çalışmak.
Kesinlikle. Ve metnin ortaya koyduğu bu resim hani adeta bir matruşka bebek gibi.
Evet.
Dışarıdan bakınca tek bir parça gibi görünüyor ama içine girdikçe yeni katmanlar, yeni mekanizmalar çıkıyor. Yazarın perspektifine göre bu kontrol en uzağımızdaki şeyden başlıyor. Yani dijital verilerimizden ve giderek bize yaklaşıyor. Önce zihnimize, sonra bedenimize ve en sonunda da bizi biz yapan toplumsal bağlarımıza, köklerimize kadar uzanıyor. İstersen bu yolculuğa en dış katmandan, o dijital kafesten başlayalım.
Harika bir başlangıç noktası. Metnin ilk ve en somut iddiası bu. Dijital kimlik.
Evet.
Artık vatandaşlığın fiziksel bir kavramdan çıkıp tamamen dijitalleştiğini söylüyor. Yani bir an durup düşünelim. Kimlik bilgilerimiz, sağlık kayıtlarımız, banka hesaplarımız, vergi verilerimiz, seyahat geçmişimiz, attığımız her adım, yaptığımız her harcama, aradığımız her kişi hepsi tek bir merkezde toplanıyor.
Hı. Metin bunun masum bir teknolojik kolaylık olmadığını, aksine kontrolün temel altyapısı olduğunu öne sürüyor. Aynen öyle. Buradaki kilit kelime merkezileştirme.
Merkezileştirme.
Eskiden bu bilgiler farklı kurumlarda dağınık halde dururdu. Biri vergi dairesinde, biri hastanede, biri bankadaydı. Metnin iddiası şu, artık hepsi birbiriyle konuşabiliyor ve bizim bütüncül bir dijital profilimizi çıkarıyor.
Yani.
Nerede olduğumuz, ne aldığımız, kiminle konuştuğumuz, hangi haberleri okuduğumuz, hepsi bir araya geldiğinde bizim hakkımızda bizden daha çok şey bilen bir sistem ortaya çıkıyor. Bu sadece geçmişi kaydetmekle de kalmıyor, gelecekteki davranışlarımızı tahmin etme ve hatta yönlendirme gücü de veriyor.
Peki, bu kadar veriyi toplamanın nihai amacı ne? Yani metne göre bu işin sonu nereye varıyor? Sadece daha isabetli reklamlar görmek mi?
İşte metnin en tüyler ürpertici iddialarından biri burada devreye giriyor. Sosyal skorlama sistemi.
Sosyal skorlama.
Bugün finansal güvenilirliğimizi ölçen kredi notu sistemini düşün.
Evet.
Yazar bu sistemin hayatın her alanına yayılacağı bir gelecekten bahsediyor.
Artık sadece borcunu ödeyip ödemediğine bakılmayacak. Metinde geçen bazı spesifik terimler var, uyum puanı, devlete sadakat notu gibi.
Vay canına.
Bu sistemin nasıl işleyebileceğini hayal etmeye çalışalım. Bir mortgage kredisine başvuruyorsun ve reddediliyorsun. Sebebi gelirin değil, bir algoritmanın sosyal medya paylaşımlarını sistemle uyumsuz olarak etiketlemesi.
İnanılmaz.
Veya bir uçağa binemiyorsun çünkü sadakat notun seyahat etmek için yeterince yüksek değil. Metnin iddiası bu, modern yaşamın tüm ayrıcalıklarını dijital itaatinize bağlamak.
Bu kulağa bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor. Metin bunu tamamen bir gelecek uyarısı olarak mı sunuyor yoksa günümüzde bunun örnekleri olduğunu mu iddia ediyor?
İşte meselenin can alıcı noktası da bu. Metin bunu uzak bir komplo teorisi olarak değil, bazı ülkelerde pilot uygulamaları yapılan ve küreselleştirilmesi hedeflenen somut bir proje olarak sunuyor.
Yani.
Yani yazar, bakın bunlar olabilir demiyor, zaten oluyor ve yaygınlaşacak diyor. Kontrolün bu kadar kişisel ve derinlemesine olması metnin en temel ve en sarsıcı argümanlarından biri.
Anlıyorum. Yani dijital dünyadaki eylemlerimiz fiziksel dünyadaki özgürlüklerimizi doğrudan belirleyebilir. Metnin iddiasına göre bu denklemin sadece bir yarısı.
Evet.
İnsanların ne yaptığını kontrol etmek bir şeyi ama ne düşündüğünü kontrol etmek. Sanırım buradan da konunun ikinci katmanına geçiyoruz. Yani algoritmik sansür ve zihin kontrolü meselesine.
Tam üstüne bastın. Metin sosyal medya ve internet yasalarının vitrinini çok net çiziyor. Nedir? Siber suçlarla, dolandırıcılıkla, terörle mücadele, çocukları koruma.
Evet, hep duyduğumuz şeyler.
Bunların hepsi toplumun büyük bir kesimin kolayca kabul edeceği meşru gerekçeler. Ancak metne göre bunlar asıl amacı gizleyen birer paravan. Asıl amacın kontrolü arttırmak ve sisteme aykırı sesleri duyulmaz kılmak olduğu öne sürülüyor. Ve bu yeni sansürün silahı eski usul yasaklar değil, çok daha sofistike bir araç: Algoritmalar.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü eskiden sansür dendiğinde aklımıza ne bileyim kitap yakmak, gazete kapatmak gibi somut eylemler gelirdi. Algoritmik sansür nasıl işliyor?
Metin bunu bir tür dijital hayaletleştirme olarak tanımlıyor. Çok zekice bir benzetme.
Dijital hayaletleştirme.
Eski usul sansürde bir kitap alenen yakılırdı ve herkes onun yasaklandığını bilirdi. Bu durum bazen o kitaba olan ilgiyi daha da artırırdı.
Doğru.
Yeni yöntemde ise buna gerek yok. Bir içeriği, bir makaleyi veya bir videoyu doğrudan yasaklamak yerine algoritma onu kimsenin görmeyeceği şekilde gölgede bırakıyor.
Yani aslında içerik orada duruyor.
Aynen, teknik olarak hala orada ama kimsenin ana sayfasına düşmüyor, arama sonuçlarında çıkmıyor. Adeta boşluğa bağırmak gibi bir şey. Bu sırada sistemin size göstermek istediği içerikler bir megafonla yayılıyor.
Anladım. Yani siz neye öfkeleneceğinizi, neyi arzulayacağınızı, hangi konuda tartışacağınızı farkında olmadan size sunulan gündemle belirliyorsunuz.
Yani sosyal medya akışımızda gezinirken metin aslında bize şunu sormamızı istiyor. Ben mi içerik keşfediyorum yoksa içerik bana reçete gibi mi sunuluyor? Bu sıradan bir kullanıcının fark etmesi çok zor bir manipülasyon. Kesinlikle ve bunun bir sonraki adımı toplumun düşünce yapısını şekillendirmek. Bilginin akışını kontrol eden aslında neyin gerçek, neyin yalan, neyin normal, neyin anormal olduğunu da tanımlama gücüne sahip oluyor. Metnin tezi bu. Bu zihin üzerinde kurulan dolaylı ama son derece etkili bir tahakküm biçimi olarak tasvir ediliyor.
Peki dijital dünyada eylemlerimizi, algoritmalarla da düşüncelerimizi kontrol altına aldıklarını varsayalım. Metnin anlattığı bu kontrol ağı daha da derine iniyor mu?
Hem de nasıl? Buradan itibaren kontrol ekranın dışına çıkıp doğrudan biyolojimize yani bedenimize yöneliyor.
Bedenimize mi?
Evet, metnin bu bölümdeki iddiası çok net. Tek dünya düzeni toprağı, suyu, enerjiyi kontrol ettikten sonra şimdi de insan bedenini bir meta olarak görüyor. Sağlık sektörünün artık yaşamı koruma misyonundan uzaklaşıp dev bir piyasaya dönüştüğünü anlatıyor.
Bu çok ağır bir iddia. Yani sağlık sistemi insanları iyileştirmek için değil, kâr etmek için mi var diyor metin. Bunu ne gibi örneklerle destekliyor?
Metnin bu konudaki en çarpıcı argümanı şu cümleyle özetlenebilir. Hasta bir toplum sürekli bir müşteridir.
Vay canına.
Sağlıklı bir toplumsa kimseye para kazandırmaz. Bu mantıktan yola çıkarak modern sağlık sisteminin hastalıkları tamamen tedavi etmek yerine onları idare eden, semptomları bastıran ve böylece insanları ömür boyu ilaca bağımlı hale getiren kronik hastalar ürettiği iddia ediliyor.
Yani bir abonelik modeli gibi.
Aynen. Zorunlu aşı programları, agresif ilaç pazarlaması, sonuçları ilaç tekellerinin çıkarlarına göre şekillendirilen klinik deneyler gibi konular bu iddiayı desteklemek için kullanılıyor. Sağlık, sosyal bir hak olmaktan çıkıp küresel şirketlerin yönettiği bir yatırım alanına dönüşüyor.
İnanılmaz karamsar bir bakış açısı bu. Yani metnin iddiası aslında tüm sağlık endüstrisinin iş modelinin temelden kusurlu olduğu ve sağlıklı olmaktan çok hasta kalmayı teşvik ettiği yönünde. Peki bu kontrol sadece ilaçlar ve hastanelerle mi sınırlı?
Hayır, metin bu konuyu doğrudan günlük hayatımızın merkezine, yani soframıza taşıyor.
Gıdaya mı?
Evet, gıda yoluyla yapılan biyolojik manipülasyon tezini ortaya atıyor. Bir an duralım ve düşünelim. Metin şunu soruyor. Yediğimiz işlenmiş gıdalar sadece lezzet ve raf ömrü için mi tasarlandı? Yoksa amaç özellikle düşük enerjili ve zihinsel olarak sisli bir toplum yaratmak mı?
Hmm.
Hormonlu yiyecekler, ne işe yaradığını bilmediğimiz katkı maddeleriyle dolu ürünler, bağımlılık yaratmak üzere tasarlanmış fast food zincirleri, bunların hepsi ironik bir şekilde genellikle sağlıklı yaşam veya pratik çözüm etiketleriyle pazarlanıyor.
Doğru.
Metne göre nihai hedef, bedeni zayıf, zihni bulanık ve dolayısıyla kolay yönlendirilebilen bir kitle yaratmak. Fiziksel olarak enerjisi düşük, zihinsel olarak odaklanma sorunu yaşayan bireylerin büyük resmi görmesi ve sisteme karşı çıkması çok daha zordur.
Anlıyorum. Yani metne göre eğer sağlık ve gıda sistemleriyle bedeni zayıflatabilirseniz daha pasif bir nüfus yaratmış olursunuz.
Aynen.
O zaman metin son adımın zayıflamış bir nüfusa bile güç veren tek şeyi, yani topluluk bağını kırmak olduğunu iddia ediyor. İşte burada da sanırım en tartışmalı iddiasına geliyoruz. Göç ve şehirleşme yoluyla toplum mühendisliği.
Aynen öyle. Metin bu bölümü toplum mühendisliğinin en tehlikeli cephesi olarak tanımlıyor ve anahtar cümlesi gerçekten sarsıcı. Bir milleti köklerinden koparırsan gerisi kendiliğinden çöker.
Çok iddialı.
Buradaki temel iddianın küresel düzenin hedefinin köksüz, aidiyetsiz ve yalnız bireyler üretmek olduğu vurgulanıyor. Çünkü kökleri, bir kültürü, bir geçmişi olan insanları yönetmek zordur ama hiçbir yere ait hissetmeyen, yalnızlaşmış bireyler çok daha kolay yönlendirilir.
Peki bu köksüzleştirme süreci nasıl işliyor metne göre? Bu sadece doğal bir ekonomik değişim değil mi? Yani insanlar daha iyi iş imkanları için şehirlere gitmiyor mu?
Yazar bunun doğal bir süreç olmadığını, bilinçli bir politika olduğunu savunuyor. Bu hedefe giden yolun ilk adımı olarak kırsal yaşamın sistematik olarak çökertilmesini gösteriyor.
Nasıl yani?
Tarımsal desteklerin kaldırılması, mazot ve gübre gibi maliyetlerin yapay olarak yükseltilmesi, köy okullarının kapatılması. Bu gibi adımlarla köyde yaşamanın ekonomik ve sosyal olarak imkansız hale getirildiği anlatılıyor. Sonuç olarak insanlar aslında istemeseler bile kitleler halinde şehirlere göç etmeye zorlanıyorlar.
Anladım.
Bu sadece bir yerden bir yere taşınmak değil, göç eden insan toprağından, kültüründen, akrabalık bağlarından, kolektif hafızasından kopuyor.
Yani şehirler bu kimliksizleşme sürecinin merkezleri olarak mı tasvir ediliyor?
Evet, metne göre şehirler bu sürecin laboratuvarları, AVM'ler, rezidanslar ve plazalarla dolu modern ama ruhsuz alanlar olarak tanımlanıyor. Bu beton düzenin insanı nasıl yalnızlaştırdığı, komşuluk ilişkilerini bitirdiği ve geniş aile bağlarını zayıflattığı iddia ediliyor.
Hı hı.
Yerel kimlikler siliniyor, yerine küresel markaların, tek tip yaşam biçimlerinin ve aynı tüketim alışkanlıklarının dayatıldığı bir şehir insanı modeli yaratılıyor.
Metin bu süreci bir adım daha ileri taşıyarak kontrolsüz göç dalgalarını ele alıyor ve bu olguyu da bilinçli bir mühendislik aracı olarak tanımlıyor.
Bu çok ciddi bir iddia. Kontrolsüz göçün bir mühendislik aracı olması ne anlama geliyor? Metne göre bunun amacı ne olabilir ki?
Metin bu durumu sessiz bir demografik işgal olarak nitelendiriyor.
Demografik işgal.
Buradaki argüman şu: ulus devletlerin demografik yapısını bilinçli olarak değiştirmek, toplumsal dengeyi bozmak, etnik ve kültürel gerilimleri arttırmak. Bu kaos ortamında insanlar birbirleriyle uğraşmaktan sistemin kendisini sorgulayamaz hale gelir.
Böl ve yönet taktiği yani.
Tam olarak bu. Yani amaç sadece insanların yerini değiştirmek değil. Asıl amaç onlara ait oldukları ve onlara güç veren o köklerden, kimlikten ve toplumsal bağlardan koparmak. Adeta bir böl ve yönet stratejisinin küresel ölçekte uygulanması gibi.
Peki, tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirelim. Metnin çizdiği tabloyu özetleyecek olursak, dijital takip ve sosyal skorlamayla bireyi kontrol altına alan, algoritmik sansürle düşünceyi şekillendiren, sağlık ve gıda sistemleriyle bedeni bir metaya dönüştüren ve son olarak göç ve şehirleşmeyle toplumsal kimliği erozyona uğratan çok katmanlı, iç içe geçmiş bir kontrol sistemi iddiasıyla karşı karşıyayız.
Hı hı. Evet, parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan büyük resim tam olarak bu. Metindeki tüm bu argümanları birbirine bağlayan ana fikir şu: bireysel özgürlüğümüzün, kültürel kimliğimizin ve geleneksel toplumsal bağlarımızın planlı bir şekilde zayıflatılıp yerine merkezi ve görünmez bir kontrol mekanizmasının getirilmesi tezi. Her bir parçanın diğerini destekleyen ve bütünü oluşturan bir sistemin dişlisi olduğu iddia ediliyor.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bugün modern yaşamın her alanına yayılan bir kontrol haritası sunduğunu iddia eden bir metni derinlemesine inceledik. Size son bir soruyla veda etmek istiyoruz. Günlük hayatınızda telefonunuzu kullanırken, yemeğinizi seçerken veya şehrinizde dolaşırken, metnin bahsettiği bu dijital zincirlerden hangileri size de tanıdık geliyor, hangilerini kendi yaşamınızda hissediyorsunuz? Ve belki de daha önemlisi, hangileri hala tamamen görünmez kalıyor?